Grafitiyi seviyorlar. Evet. Şimdi burası Mihailova'nın başlangıç, daha doğrusu arka tarafı. Bunun sonu Kalemegdan Kale Meydanı'na çıkıyor. Şöyle gösterelim. Şöyle. Bayağı ünlü ürünler, ünlü markaların olduğu. Bir de burada bayağı zenginler yaşıyormuş. Çok zenginlerin evleri varmış aynen bu sokakta. Ben öyle okumuştum.
Vay be.
Biz karşı taraftan şu gördüğünüz alt geçite gittik. Oradan buraya geldik. Şimdi burası knez mihalova caddesi. İlerisi daha heyecanlı, daha güzel. Şu Türkiye'de de var değil mi? Calzedonia. Ney bu? İtalyan Lingerie. İtalyan Lingerie. Şey, iç çamaşırı şey İtalyan'ın. Sen çek. Şöyle. Şu bina ne kadar güzel görünüyor. Değil mi?
Aynen. İşte herhalde burada yaşıyorlar değil mi aşkım?
Apartman değil. Aşkım bu meydanın tam 1 kilometre uzunluğundaymış sanırım.
Ah, yine güzel bir koku. Yine güzel bir koku.
Ne şey mi? Patlamış mısırdır kesin.
<laughs> Burada güzel kokabilen tek şey bence aşkım.
Patlamış mısır.
Bu taraftan giriş çok fazla böyle görkemli güzel değil gibi.
Hı hı.
O diğer taraf daha böyle İtalyan şeyi gibi, böyle Roma tarzı evler gibi. Onu lan nasıl yapıyor adam? Ha, ip mi bağlı?
Hı hı. Aa, mesela biz bunu da öğrenebiliriz ha aşkım. İlk etapta vurmayı.
Ha.
Değil mi?
Tenise merak saldık da.
1000 dinars. Yes. It's 10 euros.
1000 dinar diyor aşkım. You said 10 euros?
Yes.
Okay.
Till it put water or sun to behave put salad shortly. My product, my patent, this my contact number, this Gmail.
Okay.
Till it put water or sand to be heavy. This you have change ball. This regulator size with kids.
Okay.
This small.
Okay, thank you sir. 10 euroya tekabül ediyor diyor. 1000 dinar. 1000 dinar ne kadar yapıyor? 80 TL falan yapıyor.
Biraz pahalı.
<clears throat>
Ucuz olsaydı böyle vurmak için alırdık. <laughs>
H&M'in
Ay, bakabilir miyim aşkım?
300 euro mu bu? 300 dinar mı? 300 euro. Get the fuck out of here. 200 euro. Bilmem. Ben
Ben de biraz bakayım olur mu aşkım?
Tamam, Zara da var bak bu tarafta. 300 euroya da hayırdır yani. <coughs> Burası da Millennium Shopping Center. Millennium Alışveriş Merkeziymiş. İçerisi güzel, otantik görünüyor. Bakalım. Aa, benzin. Benzin mağazası.
Ya bir tane Türk geçirdim. Gördünüz bilmiyorum, bağıra bağıra konuşuyor telefonda. Reserve diye bir marka. Mısır. Bak. Mısır'da satıyorlar.
Mama te voli na najlepšu sladoled u gradu, može? Svi idemo zajedno.
Mojito.
I uvek vam odgovara obuća.
Aa, Telenor. Telefon şirketi. Biz buradan aldık. Telefon, interneti ve konuşma şeyini. Şu gördüğünüz Telenor. Belgrad şehrinin çoğu yerinde mevcut. Belgrad Sanat Oteli. Yani çok güzel yeri varmış. Yani burada kalmak baya baya sizi yürümekten kurtarır. Bakın böyle ortada da hediyelik eşyalar satıyorlar. Şapkaları var. Ülkenin atkıları, takımlarının atkıları. Şöyle hediyelik kalpli, ayıcıklı tarz şeyler.
Ne diyor? National Bank of Serbia Exhibition Kalemegdan Building of Sasa. Bakın bu sokak araları da çok güzel görünüyor. Girelim mesela buraya, biraz ilerleyelim. Şu an açık değil demek, akşamları saat 9 gibi canlı müzik falan oluyor diyorlardı. Akşamları daha hareketli oluyor burası. Şöyle diğer caddeye geçelim. Bakın şu çocuktaki skuter elektrikli sanırım. Bu skuterlar burada inanılmaz yaygın. Yani insanların çoğu skuter kullanıyor, bisiklet kullanıyor. Bu skuterları bir sorduk, bayağı pahalı. 25 euro dediler, 20 euro dediler bazı yerlere. Yani 20 euro bir saat, bir günlüğüne. Kurdan dolayı aslında çok pahalı geliyor. Yoksa bir Alman için, bir Hollandalı için, yani bir Fransız için 20 euro, 20 TL gibi düşünün. Yani 100 TL dese bile normal aslında da işte 200 TL'ye tekabül ediyor. Yani bir saatine iki kişi için bir günlüğüne iki kişi için tam 400 TL yapıyor. Pandora'nın mağazası. Pandora takılarının, Pırlanta takı, her şey var. Pandora kaliteli bir marka. L'Occitane. Elektrik lambaları da çok şık. Lacoste markası karşıda. Bakın Lacoste. Steve Madden. Bakın şöyle zenci olan Afrikalı, Afganlılar bayağı burada varlar.
Aslında bu cadde bayağı bir İstiklal Caddesi, o Nevzade Sokağı'nın olduğu yerlere benziyor. Araç trafiğine de kapalı bu arada burası. Bakın gördüğünüz gibi skuterla, bisikletle geçiyorlar. Daha fazla gitmeye gerek yok, dönelim. Benim şu balkon çok hoşuma gidiyor. Şu tarz balkonlar. Adidas. Superstar. Ne kadarmış? 11.990, 12.000 euro. Yani yaklaşık 12.000 dinar pardon. Şöyle şu bayan ayakkabısı neredeyse 1000 TL. 1000 TL. Adidas.
Fotoğraf çektirmek 100 dinar. Aa, böyle de bir hizmet var demek ki. Yürümek istemeyenler için. Golf arabasının büyüğü birazcık. <laughs> İnsanlar ona binip yorulmadan direkt geçiyorlar. Burası Space for Rent. Burası da konaklayacak bir yer. Otel ya da hostel tarzı. Neymiş? 332 metrekare. Abi İngilizce yazmıyor ki, ne olduğunu anlamıyorum. Baksana, hiç İngilizce yazı yok. Excuse me, do you know what this place is? Is it like a hotel?
For science and arts.
Ah, it's not a hotel.
No.
I thought it was a hotel, so okay, thank you. Bilim ve sanat şeyiymiş orası. Şunu çok güzel görünüyor. Aha, araba. Trafiğe kapalı demiştik ama bu ne, resmi araç mıdır? Plakaya bakalım, resmi araç mı? Resmi araca da benzemiyor ama. He, arkadaşlar bu arabanın gittiği yerin orada bir tane küçük demirler var. O demir otomatik bir şekilde aşağıya doğru açılıyor ve kapanıyor. Demek ki burada ya bir dükkan sahibi ya da başka bir görevli.
A vi, gde ste vi? I mi na Knezu. Evo ste, pa gledamo vas. Evo ste, gledamo, evo profesore. Bravo, profesore.
Ha, profesör. Arkadaşlar ben yaklaşık 5-6 İngilizcem bayağı gerilemiş. Yani onun için dalga geçecek olanlara şimdiden söyleyeyim. Yani İngilizcem çok geriledi. Ondan dolayı bazı kelimeleri hem unutmuşum hem de pratik yapmayınca bazı şeyleri yanlış söylüyorum. Ama en azından bize yetiyor şu an için. Ben daha önce baya baya iyiydim. Yurt dışına çıktığım zamanlar İngilizcem benim baya bana yetmeden fazlasını getiriyordu ama maalesef şu an çok gerilemiş. Onun için dalga geçecek olanlara şimdiden söyleyeyim yani. İngilizcemin gerilediğini kendim de biliyorum, kabul ediyorum. Ama en azından işimizi görüyor. Bakın burada da kanvas tablolar. Böyle tablolar var, bunları satıyorlar. Hediyelik bazı eşyalar, yazılar, isimlik, kolyeler.
Ne mogu mnogo da ti pomognem. Ako imaš neke dvojka, trojka, možda ovako.
Burası güzelmiş. Ağaçlar.
Şu tabloya bakar mısınız? Emojilerin tablosu gibi aynı. Burası da Exchange Office yazıyor. Bu da döviz. Kapısı. Exchange Office. Döviz bürosuydu orası. Burası da Avantgardia. Şu Avantgardia'nın ayakkabısı bayağı pahalı bir yere benziyor. Bakalım buraya. Fiyatlar yazıyorsa eğer. Aa, tarz ayakkabılarmış ama. 159.000 mi yazıyor orada? 135.000. Şu da 140.000. Şu bayan ayakkabıları 109.000. Şu en yukarıda üçüncü olan bot da 150.000 dinar. Yani 1200 TL falan. Mesela şu en baştaki yeşil beyaz siyah olan 140.000. Yani 1050 TL. 1000. Abi çok pahalı ya. Burada da kitap satıyorlar. İkinci el kitaplar sanırım. Bu yerin arka tarafı Cumhuriyet Meydanı'na çıkıyor. Bunun arka tarafı Cumhuriyet Meydanı'na çıkıyor sanırım. Oranın da hemen yanında bugün geçtik. Mezun olan bir kızın töreni vardı. Orada da mesela Coğrafya Üniversitesi, Coğrafya Fakültesi, işte ne bileyim Sanat Galerisi Fakültesi falan vardı. Üniversitenin olduğu yerler buraya çok yakın. Onun için kitap satıyorlar. Öğrenciler için mesela farklı kafeler var. Ya birazcık da burası öğrenci bölgesi gibi. Yani öğrenci bölgesi değil de öğrencilerin fazla zaman geçirdiği, gençlerin daha doğrusu zaman geçirdiği bir yer.
Bakın burası da Zepter. Neymiş? Müzeyi Zepter. Müze. Zepter Müzesi. Yukarıya göstermeye çalışayım. Çok güzel görünüyor. Aa, bizim LCY2 de burada. Burada da canlı müzik saat 9'da başlıyor bu arada. Her gelip burada bir kahve mave içip saat 9'da da canlı müzik dinlemek isterseniz, içki içenler birkaç bira içtikten sonra canlı müziğin keyfine güzel bir şekilde varacaktır. Önce burada bir kafede oturup bir kahve içer. Ondan sonra da canlı müzikte takılabilirsiniz. Bakın burası da güzelmiş. Gece kulübü mü orası neymiş bakalım. Kafe, pub, bar gibi bir yere benziyor. Is this nightclub?
No, it's casino.
A casino.
Yeah.
Okay, thank you sir. Ben gece kulübü zannettim de kumarhaneymiş.
Nisu imali da im je sad dao nešto da.
Şeylerden bir tanesi kanka, deri işleme yerde. Kanka bayağı uzun için ve şey kanka bokla işliyorlar deriyi. Bok
Efendim aşkım.